Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Muhammed'le PUBG oynuyoruz, öyle değil mi Muhammed?
Evet.
Ama bu videoda
Ama ne yapıyoruz bugün?
Tamam, sen söyle.
Sen söyle ya da.
Arkadaşlar bugün arkadaşlar biliyorsunuz ki
Tamam dur, ben söyleyeyim, ben söyleyeyim. Ben söyleyeceğim.
Söyle.
Arkadaşlar şimdi bir maç oynayacağım. Eğer ki artı 11 alırsam as ortası olacağım. 4 ayın sonunda as ortası olacağım.
Hayatın ilk defa mı oldu?
Şükürler olsun. Evet.
Evet.
Yasin de as yaptı. Onun ayrı videosu gelecek.
Arkadaşlar Biz daha dün akşam ben as olma videosu çekmiştim.
Ya da gelmeyecek.
Bugün de Muhammed'e as ultrası yapma videosu çekiyoruz.
Evet.
Bu video Efendim.
Yasin. Sana zahmet bana popülerlik katsana, savaştayım.
Tamam. Ben kardeşimle bir PUBG yani şey daha biraz önce PUBG oynadım var ya, kardeşimin rütbesi altın olduğu için yani direkt hepsi bottu yani.
Sen boşver de. Yasin en sağ alt köşede yukarı doğru bir ok var. Bas ona.
Evet.
Ayarlara gir.
Evet.
Bak şurada Google çıktı değil mi en üstte?
Evet.
Onun altında mevcut ülke bölge Türkiye diyor. Değiştiriliyor değil mi?
Evet.
Onun altında seninki Orta Doğu değil mi?
Evet.
Bas ona.
Ne yapacağım? Avrupa mı?
Oradan Avrupa'yı seç.
Çünkü Orta Doğu'da daha mı az çekiyor?
Avrupa'yı seç abi.
Tamam, Avrupa'yı seçtim zaten.
Avrupa.
Tamam hadi başlayalım.
Tamam de oradan.
Tamam dedim zaten.
Tamam. Ha. Şimdi güzel oldu. Hadi başlat.
Ne?
Dur bir. Yasin sen niye bronz oldun?
Ben as değil miydim?
Bronz oldun.
Ya ben, bu nasıl oluyor ya?
Ben ne bileyim.
Mami, ben daha biraz önce As 2'de miydim?
Herhalde. He. Şimdi şu an senin kaydan falan sıfır görünüyor.
Evet.
Senin kaydan kaçtı?
As 2 idi.